Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Uzun zamandır maç videosu çekmediğimi fark ettim. Ee, dedim hem bir maç videosu çekelim hem de e, biliyorsunuz artık ligin ortasına geldik. Ee, şu son bir durumlar hakkında bir bilgi verelim istedim. Hatta ne sonu, üçüncü haftaya geldik. Evet, ilk on dokuz hafta içerisinde, yani bugün on dokuzuncu hafta maçlarını oynuyoruz. Eee... Şu an elhamdülillah ligde birinci sıradayız. Çok az bir puan farkıyla. Ee, yani gördüğünüz gibi şu an bir gözüküyor. Bunu yendik mi dört puan farkla. İnşallah e, şu an liderlik pozisyondayız. Ee, şu an gol krallığını da Çelik'i yapmaya çalışıyorum ama diğer oyunculardan çok sıra kalmıyor açıkçası. Hemen şöyle bir ligdeki pozisyonunu da şöyle bir bakalım. Şu an oynayacağım takım arkadaşlar üçüncü sıradaki takımla oynayacağım. Yani oldukça kritik bir maç. Ee, açıkçası inşallah sıkıntı olmaz. Hemen ligdeki pozisyonumuzdan başka kupada finale çıktık. Hemen şunu da göstereyim. Kupada kısmetse final oynayacağız. Şöyle bir takımla Bern F C. Bu da eski bir takım. Eski bir takım derken daha önceden oynadığım takımlardan bir takım. Bu da şu an kendi liginde gördüğünüz gibi dört beraberlik ve hiç mağlubiyet almadan on beş galibiyetle birinci sırada. Bu da güzel bir maç olacak. İnşallah bu maçı da izleyebilirsem <laughs> yayınlamak kısmet olur diye düşünüyorum. Bu arada üç dakika var. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde de şu an çeyrek finaldeyiz. Ee, fena değil. Bakalım e, bunu geçersek e, yarı finalde Leipziger S V ile oynayacağız. Bakalım ondan sonra da finalde belki eski dost PayPal'la da karşılaşabiliriz. PayPal artık ne derseniz. Daha önce bu takımla da oynamıştım. Bakalım yani ortak e, hep aynı takımla sürekli yükseldiğiniz zaman arkadaşlar da aynı şekilde yükseldikçe aynı menajerlerle belli bir seviye devam ettirebiliyorsunuz bazen. Şimdi arkadaşlar gelelim bugünkü e, taktik anlayışımıza ligde. Bu arada şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum. Kimi zaman D M C ile oynuyorum biliyorsunuz. E, kimi zaman şu anki gibi D M C'siz oynuyorum. Çünkü rakip gördüğünüz gibi A M C yok. Çift S T ile oynuyor. Dolayısıyla şu bölge boş olduğu için ben de orayı D M C ile işgal etmedim. D M C'yi ileri çıkarttım. Zaten D M C, M C özellikli bir oyuncu gördüğünüz gibi Aygün. Bu da şöyle bir şey. Ee, geçtiğimiz sezon Gençlik Akademisi'nden gelmişti. Sağlam bir oyuncu. İnşallah güzel devam ediyor. Ee, defansta e, fena değil. Alva güzel oynuyor. Bakmayın yetmiş iki gözüktüğüne. Gördüğünüz gibi defansı yaklaşık e, kafa vuruşu özellikle yüz kırk yedi, pozisyon yüz kırk üç. Yani sağlam bir oyuncu. Ortalamayı düşürüyor ama iyi.
Ee, defansta bir tane yedeğim var. Şurada bu sezon aldım. Ee, güzel bir yedek olacak. Bunu biraz daha geliştireceğiz inşallah. Ee, daha da güzel olacak. Çünkü defansta iyi bir oyuncu yedeğine ihtiyacım var. Özellikle şu gördüğünüz gibi kırk gözüküyor. Defansı bu şekilde ama arkadaşlar e, bir doksan üçlük boy, çift ayaklı ve tam bir kule. Çift özelliği var. Hem hava topu hakimi hem güçlü defans. Bu sebeple arkadaşlar şu an bu oyuncuyu tutuyorum. Çünkü defanstaki tek hava topu hakimi oyuncum Arslan. Dolayısıyla bu oyuncuya ihtiyacım var. Ee, çift A M C ile oynuyorum. Gördüğünüz gibi en büyük sebebi rakip D M C'sinin olmaması. Önlerine de tek S T'yi koydum. Arkadaşlar Çelik, bu da Gençlik Akademisi'nden yetiştirdiğim bir oyuncu. Ee, S T kimi zaman pek çok maçta M C pozisyonunda da oynattığım oluyor. Özellikle bu sezon çift e, yetenekle beraber oyun kurucu özelliğini de verdim. Birebir golcü özelliği de var zaten. Oyun tarzında da fırsatçı, yani canavar gibi bir oyuncu. Ee, şimdilik gol, zaten gol krallığı içinde iki serbest vuruşu ve penaltı atışını Çelik'e kullandırıyorum ki bu sezon onu şampiyon gol kralı yapalım diye derken maç başladı. Rakip gördüğünüz gibi dört dört iki oynuyor. Tıklayalım. Bakalım Nippi'yi ne yapacağız? Evet. Denk güçlerin mücadelesi doksan yediye sekiz, doksan yediye beş. Fena değil. Ama e, bendeki özel yetenekli oyuncular artı çift özel yetenekliler rakipten daha fazla. Hayırlısıyla. Ha, bir de bu sezon e, açıkçası arkadaşlar federasyon için diyeyim e, özel sponsorluk ödülü aldım. Özellikle özel sponsorluk ödülü aldım. Uzun zamandır almamıştım. Bu sezon almak istedim. Hmm. Çünkü arkadaşlar yüzde sekiz gördüğünüz gibi destek veriyor. E, Mourinho desteği. Bu da çok çok etkili olacağını düşünüyorum. Bu arada taktikleri göstermedim. Hemen ilk boşlukta taktikleri de göstereceğim. Gerçi oyun içerisinde değiştirebiliriz. Yani rakip pozisyonuna göre, duruma göre değişiklik yapabiliriz. Rakip A M C'sinin, D M C'sinin olmaması sebebiyle ben direkt rakibi ortadan oynuyorum. Şöyle ki sert savunmayla başladım öncelikle. Ortadan oynuyorum. Kısa paslarla kontratağı kapattım. Yüksek pres tarzıyla top çalmanın tarzım normal. Adam adam oynuyorum. Offside taktiğini açalım. Kapalı olmasına gerek yok. Rakip o kadar güçlü değil diye düşünüyorum. Şimdilik yüzde elli dokuzla oyun hakimiyeti bizde.
Evet, Aygün topu iyi aldı. Barbaros. Arkadaşlar A M C oynattığınız zaman A M C'nin çok güzel bir özelliği, geri oku vermeseniz bile çok güzel. Oh, evet. Orta alandan kahramanın güzel bir golü. İki orta eleman iyi, güzel. Ee, A M C'yi arkadaşlar e, ekstra geri oku vermeseniz bile resmen M C gibi defans orta sahaya geri geliyor. Orta sahanın gerisine geliyor. Top çıkartıyor. Bu arkadaşlar çok güzel bir özellik. Dolayısıyla siz de çift A M C kullandığınız zaman aynı zamanda yani bir anlamda M C gibi değerlendirebiliyorsunuz. Değil mi? Şimdilik bu arada rakip e, teknik direktör de yok. Çelik de gördüğünüz gibi arkadaşlar forvetten geldi. Orta alandan top çeviriyordu. Güzel, iyi paslaşmalar bakalım. Ortadan oynuyoruz dediğim gibi. Evet. Şimdilik tek golle öndeyiz. Rakip menajer gelmiş bu arada, kusura bakmayın. Evet, Aygün <laughs> tekrar çok iyi aldı topu. Resmen kendi topuna gidiyordu. Bakalım bu arada rakip değişiklik yapacak mı? dört dört iki ile devam ediyoruz. Ben biraz rakipte kalsın. Bakalım değişiklik var mı? Bir şey yapacak mı? Evet. Şimdilik güzel. Topu ileride tutmamız iyi. Orta alandan basmamız iyi. Rakibe çok pozisyon vereceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Yani her ne kadar eşit güçler gibi gözükse de Aygün tekrar gole mi gidiyor? İyi, çok iyi şut çıkarttı. Aygün'ü genellikle D M C pozisyonu oynattığım için bu kadar ileri çıkmıyordu. Şimdi M C pozisyonunu alınca resmen kendisini gösterdi. Evet. Bu arada e, Aygün'ün bu hmm, özel yeteneklerinde hemen şunu da göstereyim. Bu pozisyon geçince iki yönlü orta saha özelliği var. Yani hem ileri hem geri giden tarzda. Dolayısıyla bunu da e, güzel bir avantaj sağlıyor. Gördüğünüz gibi özel yetenek kahramanda da var. O da Mezela'ydı galiba. Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. Hemen şöyle oyuncuların şu özel yeteneklerini de göstereyim. Oyun tarzında Mezzala var Aygün'de. Yanlış söylemişim. Kahramanda arkadaşlar iki yönlü orta saha var. Arkadaşlar sağda solda evet bu kullanmıyor gibi gözüküyor ama bu konuda yanılmışım. Ben daha önceden hani başlatırken böyle olmuyor falan filan demiştim ama yok arkadaşlar. Eğer pozisyon gereği bulursa çok rahat bir şekilde kullanıyor özelliğini. Yani sizin nerede oyuna başlattığınız önemli değil. Evet, e, şekil olarak göstermiyor ama Yani şu gördüğünüz gibi pasif gösteriyor. Hatta onu orta alana aldığınız zaman da Mezzala özel veya işte diğerini çift yönlü orta sahaya, orta sahaya alsanız bile e, pasif göstermesine rağmen arkadaşlar çok güzel bir şekilde oyunda top geldiğinde bu yeteneğini sergiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ha, rakip oyuncu değişikliği yaptı. Evet, rakip A M C pozisyonu gibi arkadaşlar bir pozisyon hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi rakip e, defanstan bir oyuncu çıkartıp hemen biz de karşı hamlemizi yapalım. Aygün'ü şöyle geriye çekeceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Tam şöyle alıyor çünkü. Evet, ben de şuraya aldım. Rakibin şu oyun hamlesine karşılık ben de defansı gördüğünüz gibi geri çektim. Teşekkürler. Şöyle yaptık. Bakın bu üçlü forvetle saldırdı. Ben de Aygün'ü biraz geri çektim. Forvetin ta ilerisine koyduğum Çelik'i de merkez orta sahaya getirdim. Hem M C hem A M C oldu mu? Ee, aslında çok e, hani M C A M C güzel. Bir de bunun üzerine ben S T'si var zaten. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Bu da önemli. Bir oyuncuya çok fazla yetenek vermek çok avantajlı değil. E, çünkü oyunun bütün bölgeleri e, beyaz. Hatta şimdi göstereceğim biraz sonra. Oyun durdu hemen. Bakın arkadaşlar, bu oyuncuyu geliştirmek oldukça zor. Çünkü orta ve agresiflik haricindeki bütün özelliklerini geliştirmek zorundasınız. Bu da çok fazla yeşil yedirmenizi sağlıyor. Bu arada fırsatçı şu geçtiği zaman ancak yapacağım. altı tane e, bu yeni ekten gerekiyor. O da olmadığı için şu an yapamıyorum. Ama böyle. Dediğim gibi e, şu an M C, S T, A M C üç özelliği de tam orta koridoru mükemmel kullanabiliyor. Onu M C'ye çektim. Bakın arkadaşlar, bu pozisyondan bile pozisyon bulduğunda alıp golünü atabilecektir. Bakın Çelik fırsatçı özelliği var. M C pozisyondan aldı ama nasıl? E, oyun tarzı özelliği aktif halde gördünüz ki M C pozisyondayken aldı bunu. Şimdi gole doğru gidiyordu. Ama güzel, iyi sürdü topu. Rakip bir serbest vuruş kullanıyor. Ve out attı. Güzel. Ha, Çelik bir de sarı kart gördü. Ki gördüğünüz e, yani orta özelliği, M C özellikleri de güzel. Şimdi bakalım. Evet, çıkarttık. Rakibin aynı şekilde saldırma pozisyonunu değiştirmedi. Üçlü defans yaptı sadece. Ve defanstan bir oyuncuyu çıkartıp hani ileri vermiş oldu. Pardon. Şöyle yapalım. Evet, şimdilik bir sıkıntı yok.
bir sıfıra devam ediyoruz. Ee, bir tane daha atmamız lazım. seksen üçüncü dakika. Şu an hani oyun kontrolü bizde. Gördüğünüz gibi altmışa kırk oyun hakimiyeti bizde. Dolayısıyla şu an en ufak bir pozisyonda ikinci golü atarız diye düşünüyorum ki kahraman da gole gidiyor mu? Hayır. seksen altıncı dakika. Yani bir tane daha atsak açıkçası daha rahatlayacağım ben de şahsen. Oyuncu değişikliği vesaire yapmadı. Hala aynı şekilde. doksanıncı dakika ve bir sıfırı bitirdik büyük olasılıkla. Gördüğünüz gibi bir sıfır. Ha, bu arada hala sert savunma oynuyorum. Ee, bunu birazcık açmış olsam elbette daha da güzel olabilirdi. Ama gerek yok. bir sıfır olsun. Bizim olsun ki oyunu zaten şu kritikle bağladıktan sonra, yani yüzde altmış topla oyuna hakimiyeti bizde. E, rakipte yüzde kırk var sadece. Dediğimiz gibi ortadan oynadık. Teşekkürler arkadaşlar desteğiniz için. Rakip menajerimiz de buradaydı. Güzel geçti. Sıkıntısız. Denk güçleri mücadelesi gibi. Ha, biraz risk alıp e, daha çok gol atabilirdik. Oyuncu değişikliği yapabilirdim. Şöyle ki defansta şu oyuncuyu koymak istiyordum açıkçası. Ama gerek kalmadı. Yani gayet iyi de çıkarttılar. Şu oyuncuya rağmen dediğim gibi ama sıkıntı yoktu. Rakip bir varlık gösteremedi açıkçası. Ee, birkaç hata var ama gördüğünüz gibi çok detaylı, yani çok korkutacak ataklar yoktu. İyi bir oyun pası yoktu. Çünkü orta alanı bozduk açıkçası. Şu çift A M C'miz bizim şuradaki. Onun e, orta göbeği olduğu gibi kapattılar. Zaten oyun içerisindeki oyun tarzında da bunu görebildik. Bir sıkıntı olmadı. E, bizdeki en zayıf oyuncu sol kanattaki, hmm, hatta Çelik'in arkadaşlar altı nokta dört. Bu da bir anlamda M C pozisyonuna getirmemizle de alakalı. Biraz ileride de çok iyi iş yapamadı. Ama çok problem değil. Oyun hakimiyeti genel bizde olması, oyuncuların seviyesinin bu, e, rakamsal düşüklüklerinin açıkçası önüne geçiyor. Yani önemli olan, e, maçı güzel bir şekilde kazanmaktı. Gördüğünüz gibi, e, yedinin üzerinde bir tek, e, Aygün var, Kahraman var sağ kanatta, Gültekin var sol kanatta yedi nokta üç. Yani çok bir şey değil. Ha, Kurot var da, e, defansta da bir oyuncu. Fena değil. Dediğim gibi çok önemli bir, e, hani çok önemli bir galibiyet elde etmedik ama önemli bir galibiyet elde ettik. Sonuç itibariyle ligde pozisyonumuzu biraz daha perçinlemiş olduk. Eğer rakip biraz böyle öne geçer gibi olmuş olsaydı veya hani gol atabilme olasılığı yüksek olsaydı ona göre biz de kendi önümüzü alır. En azından biraz hücuma çıkardık. Kanatları biraz daha oynatırdık. Ama gerek kalmadı. Hatta oyuncu değişikliğine bile gerek kalmadan oyunu bitirdik. Şu an arkadaşlar elli bir puan. En yakın rakibimiz de kırk yedi, dört puan farkla şu an son geride kalan yirmi altı yedi maçta yedi maç öncesinde e, inşallah birkaç maç öncesinde şampiyonluk turunu da atarız. İnşallah kupayı da alırız. Dileğimiz Şampiyonlar Ligi'nde bu kupayı alıp bu sezonu üç kupayla bitirmek. Şimdilik bu kadar. Bu arada arkadaşlar federasyonda e, güzel bir yerdeyiz. Açıkçası Elmas'tayız. Ve Elmas'ın şu an ilk dört takım arasındayız. Çok da güzel olacak gibi gözüküyor. E, bu sezon ilk sekiz içerisinde bitirebilirsek inşallah bir aksilik olmazsa önümüzdeki sezon en iyilerde yer alabileceğiz. Şu an takım arkadaşlarımız da gayet güzel, iyi maçlar çıkartıyorlar. İyi puanlar topluyorlar. Elhamdülillah. Hayırlısıyla daha da güzel günler bizlerin olsun diyelim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere.